Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir ders yapacağız. Ee, diyor ki arkadaşlar, ne diyormuş bakalım burada. Dedektif Hayri bazı çarpma işlemlerini kısa yoldan hızlıca yapabiliyor. Aşağıdaki çarpma işlemlerini örnekteki gibi yapınız. Evet, gördüğünüz gibi burada kaç yazıyor arkadaşlarım? Burada yazan sayı yüz değil mi? Evet, yüz. Demek ki dokuz yazacağız, yanına iki sıfır koyacağız. Burada da yetmiş altı yazacağız, yanına iki sıfır koyacağız. Burada da üç yüz yazacağız ve yanına iki tane sıfır koyacağız. Bu şekilde kısa yoldan yapabilirsiniz. Hadi o zaman diğerine geçelim. Burada da bin yazıyor. bin. bin yazısı var. altı yazıyoruz. Yanına bir, iki, üç, sıfır koyuyoruz. Sonra gördüğünüz gibi kırk dokuzu yazacağız. kırk dokuzu yazdık ve üç sıfır koyacağız. Burada da gördüğünüz gibi elli yazacağız ve bir, iki, üç tane sıfır koyacağız. Bu şekilde kolay kısa yoldan çarpma işlemi yapabilirsiniz.